Lütfen.
Borsalar Birliği'nin geçici çarşısı.
Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım.
Pazar.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Hayırlı olsun.
Ankara'da üç tane dönerci var. Dönerciden bir tanesi.
Şey,
Sen bakalım.
Şöyle açıl abi. Açıl.
Hadi bakalım hop.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Az daha, az daha, az daha.
Bolca dökün efendim, bolca dökün. Zaten bundan 3-5 tane koyarız.
Hadi bakalım.
Katma değerli bir ürün haline getirdik mandalinamızı.
Katma değerli ürün haline geldi.
Hem bir sosyal sorumluluk projesi hem mandalinamıza ve yeşilimize sahip çıkmanın.
Evet.
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım.
Başkanım. Olsun. Bakayım.
Olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz. İzmir'in meşhur lokması bu. Buyurun.
Yemezsin ama yemiş şöyle yiyormuş gibi tut sen.
İz- İzmir'in geleneksel meşhur lokması bu.
Tamam.
Alır mısınız? Efendim biz bunun coğrafi işaret belgesini de ticaret borsamıza aldık.
Tamamıyla Türk icadı. Kahve makinesi, Türk kahvesi yapıyoruz. Fıstık, diğer her şey, bütün kuru yemiş.
Şu anda marka efendim dünya çapında marka çıkarttılar. Eskiden Peyman'dı şimdi Sabancı'nın %50 ortak oldular. Peyman Lever oldu.
Sayın Cumhur. Alabalık köfte efendim.
İlçesinde balık üretimi yapıyoruz ve Türkiye'de en fazla alabalık üreten firmayız. Ve Avrupa'nın en fazla alabalık üreten ülkesi şu an itibariyle Türkiye.
Sayın Başkanım siz de kare alsak.
Hadi bakalım.
Aydın kestanesi.
Bursa'nın da kestanesi var ama Aydın kestanesi daha farklıdır efendim.
Kestane şeker yeni üretiyoruz. Güzel, özel
Aydın, Aydın
Kestane de bunlar.
Kestane de bizim. Kestane de bizim.
Cumhurbaşkanımızın elinden dondurmayı ben yemiş olayım.
Ha, hadi bakalım. Ya sen gel şekerim, gelsene sen niye arkada oturuyorsun ya? Gel şöyle. Ver genel sekreterime ver bakayım.
Ben yedim.
Aldım tamam.
Sana vermiyorum ha.
Yo ben, bana verirler efendim. Biz burada ev sahibiz.
Fenerbahçe'yi yenemedik ama başkanım.
Birinci ligin en verimli takım efendim. Mersin Bezelye'miz.
Orada yedik.
Mustafa abi Silifke'yi alayım mı?
Başbakanımız da biraz meşhur.
Azıcık, azıcık, azıcık. Ekmeği, ekmeği, ekmeği alır. Tamam.
Ayranımız da var Cumhurbaşkanım.
Gilaburu suyu vardı, bitti gilaburu suyu bulamadık. Yoksa gilaburu kalmamış.
Hadi. Güzelce herkes çıksın.
Tarsus.
Tamam mı?
Uzakta kaldın.
Evet.
Tamam tamam.
Evet bir dakika.